Çekiyoruz. Yiho. <laughs> Hayır. Unuttun mu kanka, sandıktaydı. Evet, ben kazma olacağım da kazmam nerede benim? Bu arada arkadaşlar, size güzel olsun diye Action and Stuff yükledim. Arkadaşım da gözükmese bile güzel bir şey Action and Stuff. Şu an mesela animasyonlar, blokların şekli, bak kırık taş falan. Mavi bebe orman çiftliğimizle alakalı. Simgeler, objeler, her şey farklı. Hangi seviyeyi? Neyse abi. Şimdi bugün oyunu bitireceğiz. Yani bitirene kadar video çekmeyi düşünmüyoruz ama belki part dörtte de uzayabilir. Bugün daha çok Nether'da uğraşacağız. Ama önce bir demir çıkmasını istiyoruz. Yoksa Nether'daki elması kıramayız. Zaten birinci ve ikinci partı izledik, izledilerse görmüşlerdir. Hatta ne olur ne olmaz göstereyim size. Lan ne vuruyorsun? Pırtik. <laughs> Lan ne istiyorsun? Nether'a gideceğim. Kaybederse şey olmuyor. Nether yükle. Nether. Nedense Skyblock'ta Nether çok uzun sürüyor yüklemesi. Ama mini minnacık bir tek blok. Bakın işte. Aa, özür dilerim. Oğlum, dibine durma lan. Neyi? <laughs> Ya oğlum. Kıra kıralım. Simetri hastaları <laughs> Simetri hastaları ağlıyor şu an. Oğlum, biz Nether'a gittiğimizden beri bu böyle miydi lan? Bütün simetri hastalarından özür dileriz. Fark etmemişiz. Fark etseydik düzeltseydik. Ya ne oldu? Leon. Kanka, kırık taştan değil de normal taştan eşya taş eşyalar yapmaya çalıştığında hiç fark ettin mi? Taş eşyadan yani taştan taş eşya yapılmıyor. Kırık taştan taş eşya yapılıyor.
Bu şekilde bu arada. Çakmak. Dur dur kanka. Kazma kazma. Bir dakika kanka. Dur bir. Bir şey göstereceğim. Mesela bakın. Bir çakmak taşı ve çe- çelik var mı? Kanka çakmağımız nerede? Nether portalını nasıl açtık biz? Olsun, demir külçemiz ve çakmak taşımız varmış. İhtiyaç olur kanka. Oğlum aşağı niye atarım o zaman? Ben seni aşağı atarım lan. Tamam mı? Ne yapmıştın o zaman? Sandıkların içine mine mi koymuştun? <laughs> Oğlum mine kim? San sandıkların içine mine koymuş. <laughs> Niye? Minecraft. Dur şimdi çakmak bulalım kanka. Çakmakla ilgili sana bir çakmak lazım. Ne? Neyse hadi kıralım. Kim uğraşacak? Çakmak çakmakla şunla bununla. Kır. Ha, bu arada reisin animasyona baksanıza be. Çok iyi animasyon. Kırma animasyonu. Senin senin kırma animasyonu var. Yok kanka, Action and Stuff'la geliyor. Evet, bu arada arkadaşlar Fresh Animations mı Action and Stuff mı sizin için daha iyi? Belki Fresh Animation'ı seçerseniz mesela gider Action and Stuff'ı iade edip Minecoin alıp e, Fresh Animations alırım. Şaka şaka ben e, neydi? Kanka sen de Skyblock'un bir dibinde durma ya. Balta. Baltacı. Sen baltasın. Atın. Yay!
Yaşasın ırkçımız. Diyeceğim de neredesin kanka? Atladın mı lan? Heh, oğlum. Hani diyorum neredesin? Kanka yünleri at, yünleri at. Yatak yapalım oğlum. Olsun kanka, pembeye boyarız. Ee, e. Menelo menelo mene menelo. Kanka öldür şunları. Aa, lan deri zırh kuşandı bebek. Bebek bebek deri zırh kuşanmış. Abi ya. Gitti eşyalar. Kazma da gitti, balta da gitti. Lan ne yapıyorsun? Topluyorum eşyaları. Babasını öldürdük çünkü. Ne vuruyorsun lan pırtik? Lan özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ben Nether'dayım, ben Nether'dayım. Ben Nether'a gidemiyorum ama Nether'a gidemiyorum. Bekletiyorum. Kanka artık Nether'a gidemeyeceğiz. Oğlum düşünsene. Demir oğlum düşünsene. Lan ne oluyor? Heh. Oğlum düşünsene. Demir kazma yaptık çok uğraşarak. Tamam mı? Sonunda Nether'a gidip o elması kazacaktık. Ama sonra zombi bizi öldürüp demir kazmamızı fırlatar. Fa- fırlattı. Lan tahta kılıç bu. Taş yapsana ya. Ne diyorsun lan? Oğlum ben öldüreceğim kanka bunu. Hak etti. Hak edersen ölürsün. Hak et. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar özür dileriz ilk önce. Birinci ve ikinci bölümde size yani siz yokmuşsunuz gibi davrandık. Özür dilerim. Nerede? Aa! Lan pırtik. Öldürdüm. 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 Kılıcın yanında. Aa kanka. Al.
Babası burada bak. Kanka bak, babası burada. Öldürdüm lan. Babası da ölmüş. Dur dur. Hadi bebek zombinin ölümü şerefine yiyelim bunları. Ne dersin? Oh, misler misler gibi yiyelim e, çürük etlerimizi. Kanka ben çürük eti yedikten hemen sonra. Aa, bir dakika lan. Kanka, hani huzurlu moddaydık, hatırladın mı? Part birde kase kase sorunu. Huzurlu modda izlemiştin. Nesi huzurlu lan bunun? Acıkıyor. I believe I can fly. Nerede? Kritik atacağım. İnekler kahverengi değil. Kahverengi inekli kanka o. Turuncu. Abi, ay yok, kahverengi. <laughs> De lan! <laughs> Niye lan? Dur, bineceğim ben. Ana. Düştü lan. Oğlum. İnini inini inini. Bu arada ben bilgisayardan oynayacaktım normalde. Misafirimiz gelmişti. Bilgisayarını verecekti bana. Verecekti dediğim yani oynamam için verecekti. Gidince alacaktı. Neyse işte ama oynayamadım nedense. Çünkü Skyblock bilgisayarda çok kötü. Java sürümünde oynanmıyor yani. Ne diyeyim? Adayı geniş. Ben rahatım. Nedir dayım? Oh. Evet ya, ben de taş e, yanlışlıkla elimle o elması kırmış olabilirim. Lan ne var? Dur. Taş alalım. Tahta. Yok ya, böyle tahta.
Ben de bunu bize yapıyorum. Aa! Öldürdün lan beni. At. Gel buraya, kritik atacağım sana. Neyin var? Niye kaçıyorsun? Ne? Benim yok. Oo. Al. Sandığa koy. Sandığa attım her şeyi. Lan eşyaları Lan senin eşyalarını sandığa koyuyordum. Benim de. Aa. Ne? Kanka balta yap, balta yap. Bal ta- taş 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 balta yap kanka. Zıplayıp da vurunca kılıçtan daha fazla vuruyor. Oğlum bu ruh kumunu gerçekten neden şey yapmadın ne? Of ya, keşke bir canavar. Lan ne yaptın? Ee, reis. Ee, arkadaşlar bir sorun olmuş olabilir. Ben bir dakikaya e, sorunu çözerim.